Genç bir adamla genç bir kız birbirini seviyordu. Yedikleri içtikleri bile ayrı gitmiyordu.
En sonunda evlendiler, güzel bir düğün yaparak, büyükçe bir evde mutlu bir şekilde yaşayarak.
Birkaç yıl sonra genç kadın bir hastalığa tutuldu. Doktorlar çare yok dedi. Kalmamıştı hiç umudu.
Eşine belli etmedi, bir türlü söyleyemedi. Artık eski güzelliğim kalmayacak diyemedi.
Bir gün evine gelirken kocası kaza geçirdi. Hem hafifçe yaralandı, hem gözlerini kaybetti.
Genç kadının gün geçtikçe yüzü daha soluyordu. Ama adam görmediği için sorun olmuyordu.
İkisi de çok mutluydu. Sanki dünya bir cennetti. Yıllar sonra yaşlandılar, bir gün kadın vefat etti.
Cenazeyi kaldırdıktan sonra adam eve geldi. En yakın arkadaşına artık burada kalmam dedi.
Burada her şey bana onu hatırlatıyor bu yüzden. Bu kentten ayrılıp başka bir kente gitmeliyim ben.
Arkadaşı tuhaf buldu onun bu söylediğini. Hatırlatmak isteyince gözünün görmediğini.
Aslında ben kör değilim dedi. Herkesi kandırdım. Yıllarca kör olmuş gibi davranmak zorunda kaldım. Onun mutlu olmasını her şeyden fazla diledim. Bir an üzgün görmektense ben kör olmayı yeğledim.